Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bir paket Bim'den mantı aldım. Normalde İzmir Paşa Çiftliği'nden alıyorum. Ama değişiklik olsun diye bir paket Bim'den mantı aldım. Kaynar suyun içine hepsini boşalttım. Burada da sosumu hazırlıyorum arkadaşlar. 2 kaşık tereyağı, 1 kaşık salça, 1 tatlı kaşığı nane. Bunların hepsini eriteceğim arkadaşlar. Burada da sarımsaklı yoğurdumu hazırladım. Sekin büyük boy yoğurdunu aldım. İçine 5 tane sarımsak rendeledim, ezdim güzelce. Ondan sonra yoğurdum da hazır. Şimdi bu haşlandıktan sonra bir süzgeçten geçireceğim. Süzeceğim, tabağıma koyacağım. Koyduktan sonra üzerine yoğurt dökeceğim, sarımsaklı yoğurdumu. Daha sonra da erittiğim tereyağlı, naneli, salçalı sosumu üstüne dökeceğim. İşte bu kadar basit. Ben biliyorsunuz sadece tarif veriyorum. Sonuç resimlerini göstermiyorum çünkü nasıl oluyor bilmiyorum ama öğrendiğim zaman onları da yaparım. Hepinize afiyet olsun. Mantı piş, mideme düş. Aa, ne güzel şarkı da yaptım. <laughs>